Hoş geldiniz arkadaşlar. A101 marketlere Mart ayı içerisinde gelebilecek aktüel ürünleri inceliyoruz. Hemen ilk ürünümüzle hızlıca başlayalım. Metal iskeletli plastik katlanır balkon masası 70 cm 100 cm ebatlarında 65 lira. Dekorlu metal şekerlik ve baharatlık çeşitleri olacak renkli renkli her biri 6 lira. Çift taraflı pankek tavaları var arkadaşlar, 22 cm çapında, fiyatı ise 25 lira. Emsan'dan Demre serisi 6 parça kombi sahan set olacak sevilen ürünlerden, fiyatı ise 100 lira. Roz altın gümüş seçenekleriyle lüks şelale musluk çeşitleri var 60 lira arkadaşlar. Bu güzel ürünlerin gelmesi için yorumlara mutlaka istediğiniz ürünlerin isimlerini yazın arkadaşlar. Hızlıca devam ediyoruz. 2 kapaklı 3 raflı ceviz renk ayakkabı dolabı 85 lira. Emsan Miras İndüksiyon tabanlı çelik çaydanlık ömür boyu garantisi var arkadaşlar 95 lira. 2 katlı giderli lüks bulaşıklık olacak arkadaşlar, metal ve plastik bir ürün, fiyatı 30 lira. Yanmaz yapışmaz renkli omlet tavası çeşitleri var arkadaşlar, 18 cm ölçüsünde her biri 15 lira. Tilki dekorlu kapaklı porselen kupa çeşitleri var arkadaşlar, 420 ml her biri 13 lira. Ekstra yumuşak flamingo kanepe var arkadaşlar, 2 kişilik yatak oluyor, fiyatı da 300 lira. Bu şekilde ürünlerden haberdar olmak için abone olup bildirimlerinizi mutlaka açın arkadaşlar. Bildiğiniz gibi abonelikler ücretsizdir. Beton saksıda lüks üçlü yapay çiçek seti, tek model var arkadaşlar, set fiyatı 22 lira. Desenli elastik koltuk örtüsü çeşitleri var arkadaşlar, farklı renkleri de olacak, fiyatı 20 lira. 27 litre kapasiteli altın yaldızlı pedallı lüks metal çöp kovası var arkadaşlar, 25 lira. Çok fonksiyonlu hamur erişte kesici pratik rulo var, sadece 10 lira arkadaşlar. Metal spiral 3 katlı meyve sunumluk olacak arkadaşlar, çok şık görünüyor, 20 lira. Çiçek modelli çift renkli şemsiye çeşitleri var arkadaşlar, her biri 23 lira. Nar çiçeği renginde pompon kenarlı çift kişilik pike takımı 200 cm 220 cm ölçülerinde 50 lira. 5 parça dekoratif kanvaş tablo çeşitleri gelecek, 100 cm uzunluğu var, fiyatı ise 10 lira. Emsan'dan Beykoz serisi 8 parça çelik tencere seti var, cam kapalı ürünler, set fiyatı 230 lira. Metalik 3 litrelik gümüş şeritli saksı çeşitleri de olacak arkadaşlar, adet fiyatı 18 lira.
Ahşap ayaklı açılabilir televizyon koltuğu çok konforlu görünüyor, fiyatı da 120 lira arkadaşlar. Yolanda markasından akıllı telefonla uyumlu mutfak terazisi var arkadaşlar, fiyatı 40 lira. Çok küçük bir ricam var arkadaşlar, lütfen videoya beğeni atmayı unutmayın ve gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlara mutlaka yazın. Düğmeli erzak çeşmesi seti 6 farklı erzak muhafaza edilebilir arkadaşlar, fiyatı 35 lira. Ahşap saplı silikon mutfak seti 11 parça arkadaşlar, tam takım 27 lira. Üçlü prizma makyaj organizeri çeşitleri var, farklı renkleri var arkadaşlar, fiyatı 10 lira. Dekorlu borosilikat cam kupa çeşitleri sadece 8 lira. Masif ahşaptan dekoratif üçlü duvar için saksı seti 20 lira arkadaşlar. Ahşap ayaklı 3 kapaklı metal siyah kulplu salon konsolu 65 lira arkadaşlar. Salonlar için 4 çekmeceli 2 raflı çok amaçlı komodinde olacak, fiyatı ise 80 lira. Orta boy ve küçük boy olmak üzere ikili çaydanlık takımı seti arkadaşlar, bu setin fiyatı da 159 lira. Dekoratif 3 bölmeli kitalık opak beyaz 50 cm 100 cm ölçülerinde 30 lira. Kristal kapaklı desenli emaye kavanoz çeşitleri, 12 cm fiyatı ise 20 lira. Dörtlü renkli, kapaklı cam kavanoz seti her biri 660 ml set fiyatı 27 lira. Yaldız kenarlı, dama desenli lüks meyve sunumluk arkadaşlar, fiyatı 25 lira. Dantel kenarlı mürdüm renk ikili banyo paspas takımı da olacak arkadaşlar, fiyatı 30 lira. Akrilik 3 parça krom kaplama banyo seti farklı renkleri var arkadaşlar, set fiyatı 17 lira. Unutanlar için tekrar hatırlatıyorum arkadaşlar, hemen şimdi yorumlara beğendiğiniz ve gelmesini istediğiniz ürünleri lütfen yazın. Kelebek model tam 17 parça silikon pasta ve kek seti 22 lira arkadaşlar. 12 litrelik bambu kapaklı çöp kovası çeşitleri, 3 farklı rengiyle her biri 40 lira. Silikon elyaf dolgulu sandalye minderi çeşitleri 40 cm 40 cm ölçülerinde adet fiyatı 11 lira. ABS makyaj çantası çeşitleri 2 bölmeli farklı renkleriyle her biri 30 lira. Kadınlar için suni deriden omuz askılı çanta çeşitleri 22 lira arkadaşlar. Gold ayaklı 2 çekmeceli tuvalet masası artı puf taburesi ile ikili set arkadaşlar, fiyatı ise 78 lira. Kül çekmeceli büyük boy ayaklı mangalda olacak arkadaşlar, fiyatı ise 42 lira. Cem Neo'dan kapaklı gözleme ve balık tavası geliyor arkadaşlar, 30 santim çapında 50 lira. Lenovo markasından M10 tablet 10.1 inçlik ekranı var, 32 GB dahili hafıza, fiyatı ise 1099 lira. Piranha'dan Bluetooth Nostalji Pickup var arkadaşlar, dahili hoparlörü var 249 lira.
Segden LED gösterge ekranlı 12 kişilik kapasitesi olan, 6 programlı bulaşık makinesi var, fiyatı ise 1899 lira arkadaşlar. 20 metrelik bahçe sulama hortumu da geliyor arkadaşlar, fiyatı ise 40 lira. Uzun süredir beklenen Filavel'den 3 çekmeceli 95 litrelik derin dondurucu var arkadaşlar, 899 lira. Beliva'dan termostatlı 1800 watt gücünde barbekü, su haznesi sayesinde kokusuz ve dumansız ızgara imkanı sağlıyor, fiyatı ise 95 lira. İki kapaklı tek çekmeceli çok amaçlı dolapta geliyor arkadaşlar, 175 cm 30 cm ölçülerinde 155 lira. Birbirinden özel desenleriyle kalpli metal saklama kapları adet fiyatı 10 lira. Onvo markasından 106 ekran EBA uyumlu Android Smart LED televizyonda olacak, dahili uydu alıcısı var, fiyatı ise 1999 lira arkadaşlar. Farklı renk seçenekleriyle Bodrum model balkon saksısı çeşitleri her biri 6,8 litrelik adet fiyatı 13 lira. Paşabahçe Borcam'dan 3850 mililitrelik dikdörtgen borkem tepsi fiyatı ise 25 lira. Taç Aksu'dan üçlü sahan seti 16, 18 ve 20 santimlik üçlü sahanın fiyatı arkadaşlar 165 lira. Desenli kesme tahtası çeşitleri de olacak arkadaşlar, 23 cm 33 cm ölçülerinde her biri 13 lira. Sani Flora serisinden 1500 wattlık çelik su ısıtıcı var, 1,7 litrelik haznesi 2 yıl garantisi var, 85 lira. Arzum markasından Nuvo saç maşası, seramik kaplı plakaları var, fiyat ise arkadaşlar 90 lira. Rock'tan altılı plastik saplı meyve bıçağı seti, farklı renkleriyle beraber her bir set 10 lira. Kaydırmaz yüzeyli oval tepsi çeşitleri 5 farklı desen seçeneğiyle her biri 7 lira. Polo Smart'tan Sonic yüz temizleme cihazı da olacak arkadaşlar, 12 farklı hız 5 farklı renk seçeneği var, adet fiyatı 35 lira. Viapo'dan 24 santimlik ortaboy güveç tenceresi var, ürün fırınlanabiliyor, fiyatı ise 16 lira. A101 aktüel kataloğu Mart ayı içerisinde gelebilecek aktüel ürünleri inceledik. Beğendiğiniz ve gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, hoşçakalın.